Başlattım. Gözüküyor merkezde.
Hı hı.
Yes.
200 bin liraya kıyafet alma fikri çıktı aklımdan ya.
Hadi bakalım.
Yok yok, bu iyice Aa, yoldan çıkmış bu çocuk.
Hani abi bizim dördüncü biri nerede? Gözükmüyor.
Biri yok bizde. Amip yok.
Ahmet.
Nasıl yokum oğlum? Lobideyim ya. Ben sizle aynı lobideyim.
Amip nerede? Bu yanımızda bizim PlayStation'da bağlanan bir lavuk var.
Lan ben lobideyim çünkü oyuna girmedim ki.
Geri çık, geri çık, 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 çık.
Kılıyoruz ki. Menüye çık.
Ya Alperen.
Oyun beni almadı mı? Şaka. Lan ne salak, aynı lobinin içindeyiz. Ne Alperen?
Ve senin suçun oğlum, yoksun, üçümüz vardık.
Ağlayın lan.
Yayıncı olan sensin oğlum. Sana içerik lazım, bize değil.
Doğru diyorsun. Ben gelemedim.
Allah'ım yarabbim.
Bir daha davet atsana.
Ya.
Lord Beck burada.
Bana bir davet.
Gönderilemedi diyor.
Başka biri denesin.
Gönderilemedi diyor.
Başka biri denesin.
He.
Gönderilemedim.
Amına koyayım böyle oyunun ya.
Siktir.
Amip lobide bekleyecektin ya. Girdin kıyafet baktın gitti.
Kanka ne bileyim kıyafet bakınca buglanabileceğini. Aklıma gelmedi.
Beta o beta oyunu oynuyorsun oğlum. Her şey olabilir bu oyunda. Ah Alperen ah.
300 bin dolar izleyecektim ya daha. Davet
Daha tutalım. Atsın bir abi.
Kim attı abi?
Attım. Gönderilemedi diyor.
kabul ettim.
<laughs>
Gönderilemedi.
Bekle.
Evet, başladı bizim mesai.
Ya İnşallah bu oyun çıktığı zaman bu versiyon şey o arkadaş durumunu falan düzeltirler ya.
Düzeltirler kanka, o kadar değil ya, oyun daha yeni açıldı ya. Normal yani.
İnşallah düzeltirler, ne diyeyim.
Kanka çok yok vallahi. Kaç gün var ki oyunun çıkmasına.
Kanka bunu fixlerler kısa sürede, ben sana söyleyeyim. Bu çok zorlayacağını düşünmüyorum heriflerin.
PlayStation'dan bağlanan adamın IP'sini görüyorduk bu arada.
Ne?
Evet.
Vallahi.
Geliyorum ben bu eşek odaya girene kadar.
Adamın PlayStation'ı artık benim PlayStation'ım, haberi yok.
Davet alabilir miyim? Atmayın şimdi tamam şimdi at.
Atsın bana bir ya.
Gene gönderilemedi diyor.
Ben deneyeyim bir de. Yok, gönderilemiyorum ipe. Lobiyi boz abi. Boz lobiyi.
Dur önce şey atacağım ya dur. Tamam Alperen sana geldim. Gelemedim. Ha tamam Alperen gönderdim sana.
Kabul ettim. Geldim mi lobi?
Aynı odada mısınız siz?
Pegasus'un lobisine gelemiyorum ki. Hay ananın amı senin gibi oyunun ya.
Tamam Ulaş'a gönderdim. Ulaş'a gelmiş olması lazım.
Aynı lobideyiz şu an. Ben de Alperen'e atayım dur.
Ha, tamam.
Atabiliyor muyum? Attım Alperen sana. Geldi mi?
Pegasus'tan geldi bana, senden gelmedi.
Ben atmadım lan.
İşte anladın mı? Sıkıntı bu, senden geldi gözüküyor ama gelmiyor işte.
Pegasus'un olduğu için olabilir grup işte.
Alo. Ne oldu?
Kanka herkes çıksın bir oyundan. Tamam mı? Hiç kimse davet atmasın sonra.
Oyundan çıksın.
Herkes bir oyundan çıksın. Kimse kimseye davet atmasın.
Tamam, çıktım. Kapattım oyunu.
Ben kapatmayacağım ya. Dursun benimki böyle.
Ne zormuş arkadaş bir oyun oynamak ya. Üf.
Ya Heist'ten sonra lobi niye bozuluyor ki amına koyayım? O da var.
Oy, oy. Rainbow'un yapımcıları mı yaptı ki acaba bu salak oyunu?
Olabilir.
Yok bu Rainbow'dan da kötü ya.
Açık beta'nın infosuna baktım abi.
Hmm.
Bazen üst üste invite geldiği zaman invite'lar pending oluyormuş. Yani bir kişi atacak invite, başka kişi hiç kimsenin spamlememesi lazım.
Tamam hadi bir kişi atsın.
Ben şu an Ulaş Doğan'dan invite aldım.
Ya bak atıyorum. Hepinizi sırayla atıyorum abi. Hayır, kabul etme sakın. Hiçbir şey yapmadım sana ben.
Amına koyayım.
Aynı grupta değiliz ki amına koyayım yani. Adama invite atmadım, invite geliyor adama ya. <laughs> Nasıl salak bir şey ya.
<laughs>
Invite'ler delayleniyor işte kanka o. İnternette yazan sorun bu. Bak Pegasus'tan davet geldi bana.
Ben attım şimdi onu.
Attın mı? Tamam, kabul ettim bunu.
<laughs> Aha.
Ben geldim mi? Geldim.
Sende sıkıntı yok. Amip'te sıkıntı var. Amip kim ya? Heh, gönderdim.
Şu an
Bak çok şey bir şekilde gönderdim kanka hadi.
Shift Tab'dakini kabul ediyorum ben. Sikerim. Oyunda bana başka bir davet atıyor çünkü. Geldin mi şu an?
Heh, geldi.
Gel.
Tamam.
Tamam ben de at.
Kerem'e de ben atıyorum.
Hadi hadi hadi.
Attım.
Hadi hadi.
Tamam oldu.
Pegasus beni gruba davet etti yazıyor.
Helal.
Ananı sikeyim senin gibi oyun.
Oyun uyduruyor ya. <laughs> Arkasından sallıyor vallahi lobiyi.
Şimdi Ulaş Doğan atıyor. Atmayın amına koyayım. Buradayım, burada.
Tamam eşleşme arıyor mu onu söyle.
Bakayım bir. Aramıyor şu an.
Ya abi.
Ben de arıyor şu an.
Eşleştirme hatası. Ana menüye geri dön. <laughs>
<laughs> Aa dur, ben Ulaş'ın oyuna katılabiliyorum. Bir dakika, oyuna katıl diyeceğim.
Ya gerçekten buradayım be, buradayım.
Bir dakika dur. Ana eşleştirme hatası diyor. Ben salacağım şimdi ya oyunu vallahi tilt etti.
Ya ben de salacağım bu ara.
Dur
Bastım.
Sileceğim direkt ya.
hepinize davet atıyorum abi. Lobby Steam'den.
Ben bastım Alt F4'ü.
Al işte ya. At davet.
Steam'den davet atıyorum.
Neyse dur bir daha gireyim. Hadi son bir kez deneyelim. Benim
Son kez deniyorum abi.
Son.
Shift Tab da buglanıyor bu arada. O kadar yavaş ki Shift Tab'ım.
Best Q by the way, takip teşekkür ederim.
Oyunu açınca.
Hoş geldin. Kanka o kadar bug var ki oyunda, haklısın. Bak arkadaşlarla aynı lobideyiz. Lobi buglanıyor. Çok kötü.
Attım bu arada Amip sana davet Steam'den.
Ha, 3-5 ay sonra oynarız.
Shift tab yaptım ben.
Allah belasını versin, biz de giriyor.
Bana gelmedi.
Kanka bana geldi, kabul ettim, yine lobine düşemedim.
Abi.
Abi bir şey diyeceğim.
Tam dur bekle, tekrar deneyeceğiz.
En temiz lobi benimki bu arada. Benim attığıma direkt geliyorsunuz.
Bir daha kabul ettim.
Bak bir tane ben attım Alperen. Benimkine gel.
Kabul ettim.
<laughs>
Geldim mi? Gelebildim mi? Gelemedim.
Hayır.
Ay amını.
Bir daha kabul ettim amını sikeyim.
Allah'ım ya Rabbim ya. CS 1.6'da parti kurabiliyoruz ya. 2023 oyunu amına koyayım. Hadi.
<laughs>
Ne oldu? Kim buglandı yine?
Alperen.
Ya eben ama Alperen.
Abi,
Ebenin ama Alperen. Oldu mu? Ebenin amı.
al, Alt F4 atacağım şimdi.
Dur bak Alperen bak. Attım davet. Ha, gönderilemedi diyor. <laughs>
Al şimdi ben de giremedim.
Dur Alperen nerede şurada?
Ay amını yurdunu sikeyim. Çok harbiden sinirlenmeye başladım ya.
Abi çıkacağım ya. Çıkıyorum ben ya oyundan.
<laughs>
<laughs> Aha dur lobiye davet et. Alperen attım bak. Kabul et bakayım onu.
Alperen sana attım kardeşim daveti, geliyor mu?
<laughs> Bak gönderiliyor.
Amına koyayım, atmayın, atmayın.
Alperen davet.
Atma yalvarırım, atma, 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 yalvarırım yapma.
Alperen sürekli davet atıyorum sana Alperen, sürekli. Ben de.
Ya.
Salmıyorum, sadece sana davet atıyorum Alperen.
Ay.
Ah, gözüm
Yalvarırım yapma. <laughs> Ya.
Ah.
Alperen hadi.
Alperen kadar kafana taş düşsün. Atma piç, atma, atma.
Alperen lobiye giremiyor musun? <laughs> Alperen lobiye gelsene oğlum, niye gelmiyorsun?
Ya siktir, atma, atma.
Oğlum. <laughs>
Amına koyayım, hepsine R basıyorum hadi amına koyayım ha. R spamlıyorum şu an hadi. Hadi at hadi. Heh, at.
Aa, bilgisayar patlayacak şimdi.
Abi dur. <laughs> Şeyden böyle sütten çıkmış dut yemiş bülbül.
<laughs> Alperen şuna bak Alperen. Alperen sohbeti attıma girsene, sohbeti attım bak. Şu an bunu 5300 insan izliyor Alperen. Allah için gir şuna. Yayında aç, yayında.
Neredesin?
Ne oluyor lan?
Hangi sohbeti attın?
Böyle.
Sohbeti attım direkt şey. Bizim yayının sohbeti şey, senin kanalın sohbetini.
Ne attın ya?
5300 insan <laughs> izliyor şu an.
Bu ne? Amına koyayım bu ne?
<laughs> 5300 insan izliyor şu an bunu.
<laughs>
Amına koyayım bu ne?
<laughs> Allah.
Ay.
Adam FIFA yayını yapıyor.
Allah, chat'e de bastır yazıyorlar.
Na.
Bastır Türkiye yazıyor.
Abi bu ne ya?
No.
Allah'ım ya. Ülkecek çok çok farklı bir boyuttayız ya.
Abi saldım Payday'i, hatta siliyorum bu arada yani.
Ben oynarım bunu ya.
Mümkünse bir yıl falan görmeyeyim oyunu.
Anne.
Ya Alperen gelsene şu lobiye ya.
E,
<laughs>
akıl sağlığım iyi değil ya. Hakikaten iyi değil ya.
Alperen maçı TRT1 veriyor ya, izleyebiliyor musun?
Hayır, izleyemiyorum.
Niye?
Öyle. Kanka Aynen.
YouTube'da mı olması lazım illa? Ben YouTube'da TRT1'in yayını ben YouTube'da açsam senin için.
Ay.
Biz hala Pegasus'ta lobide gözüküyor.
Lobinizi de sikeyim, sizi de sikeyim.
Abi.
Ben çıktım oyundan ya. CS gireceğiniz zaman yazın amına koyayım.
Ay.
Bir kapayacağım bilgisayarı şimdi.
Ben tek başıma gireceğim ya.
<laughs> Siktir git.
Atma, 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 davet atma.
Atmıyor adam, oyunda bile değil amına. Adam oyunda bile değil. Hala davet gidiyor Alperen. Allah. Adam oyunda değil. <laughs> Adama davet gidiyor. Ah gözüm yaşardı amına koyayım.
Of. <laughs> Ya oğlum lobiye niye gelmiyor? Oğlum çenem ağrıdı gülmekten.
Az kaldı bilgisayara yumruk atacak şimdi.
Ya vallahi Türkiye'nin maçını izliyorum ya.
Ama
Askerler abi.
Ben de maçı izleyeceğim ya.
attığı kanaldan
Nerede, hangi kanal
Ay.
mı izliyor kanka?
veriyor?
Attığı kanaldan mı izliyor?
Aynen. <laughs> Kim kazanacak çok merak ediyorum.
Ananı sikeyim. Az daha sandalyeden aşağı düşüyordum.
Ay. Gördüm. <laughs>
Oh.
Of.
Gözüm yaşardı, Allah belanızı versin ya.
Oyunda değilim, hala davet gidiyor. <laughs> Ay, ay.
Kanka istisnasız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Of.
Güldürme orospu. 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20.
Ay.
28'de seni durduran ne oldu? Amına koyduğum 28'de seni durduran ne oldu? Çabuk söyle.
28 tane mi atmış? <laughs> Oha.
Evet. CS'de bu kadar atsan CS'de buglanır amına koyayım tabi.
Ay, ay.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Oyunu düz oynamakta da sıkıntılar varmış galiba bu arada. Biz lobide ilk de girdik ya.
Hı.
Orada şanslıymışız. Normalde sen giriyor musun? İnternetten şimdi bakıyorum da sorunlara. Millet ağlıyor çünkü herkes bizim.
Biz ağlamıyoruz.
Giriyorsun ya kanka.
Bizim mental çöktü direkt.
Lobiyiz. Bazen lobideki hani biz 4 kişi lobide duruyoruz ya. Sadece arayan giriyormuş maça, öbürleri duruyormuş sadece.
<laughs>
Adamlar oyunu yapmayı unutmuşlar <laughs> birader araya.
Amına koyayım güldürme güldürme.
Alperen sen mi kodladın oyunu?
Ben kodlasam daha iyiydi lan, bu ne?
<laughs> Ya.
Allah belanı versin, güldürme artık, karnım ağrıyor, gülmek istemiyorum.
<laughs> Ay, ay.
<laughs> Nefes al
28 tane davet.
nefes alam. Karnım ağrıdı amına koduklarım. Gülme gülme. Ne olur gülme ya.
Tamam.
Of. Of.
Alperen tek başına maç mı girecek?
Of.
Akıl sağlık eşi eksi 1 milyon, eksi 1 milyon. Alperen geleyim mi lobide davet atayım.
Adam oyuna girmiş. <laughs> Adam 4 kişi girmişler lobiye. Adam video izliyorum Reddit'te. Lobiden başlatıyorlar maçı. Adam sadece kendi var oyunda. Başka kimse yok. <laughs> Maç başlıyor. Maç başlıyor. <laughs> Hiç kimse yok yanında. Bir tek kendi var. <laughs> Sağına soluna bakıyor. Çok komik.
Alperen'e bak koltuktan düştü.
Allah'ım.
Of.
Payday 1'e geri dönmüşüz oğlum. Ne Payday 3'ü amına koyayım. Bu ne?
Amına koyayım.
Of of. Dur dur.
Girdi gene payday 3'e.
<laughs> Abi mükemmel oyun ya.
Ben de giriyorum abi.
<laughs> Hadi oynayalım 3 kişi.
Heist heist. Hadi bir heist yapalım bakalım. <laughs> Bir temizinden bir heistimiz yok.
Hepimiz farklı lobiye düşüyoruz değil mi bir anda amına koyayım?
Aha. Ah be abi. Ah be Kerem oğlum ya.
Ay ay.
Bak şimdi lobiyi kuruyorum.
Alperen kaç davet istersen? 28 mi?
Alperen bir lobiye dönsene. <laughs> Lobiye dönsene bir Alperen. Cidden davet açacağım. Başka kimse atmasın bak. İşe yarayacak bu sefer eminim ya.
Davet geldi. Davet geldi. Kabul ettim. Hanginiz attı amına koyayım? Birinizin davetini kabul ettim ben. Yine lobide
Dur.
Ki lobide misin şu an?
değilim.
Grupta mısın? Bana bak.
Değilim. Değilim. Değilim.
Bak ben sana gönderdim.
Bakayım.
Ulaş'a gönderdim.
Hop gittim bile gruba. Gruptayım. Çoktan gruptayım. Ben de Alperen atıyorum. Alperen benden gelmezse kabul etme. Bak benden geleni kabul et sadece.
Kanka kabul ettim.
Reddet. Geri kalanları reddet.
Kanka kabul ettim.
Benden geleni kabul et sadece.
Vallahi ettim. Ne olur. Diyelim. Hayır.
Gene mi giremedin la?
Alperen, Alperen gelene kadar davet atacağım amına koyayım. Sen buraya. <laughs> Sen bu lobiye girene kadar.
Karnım ağrıyor. Ne olur güldürme artık amına koyayım.
Gireceksin amına koydum lobisine. <laughs> Ya seve seve gireceksin ya zorla gireceksin ama gireceğim bu aptal oyuna.
Amına sikeyim, güldürme.
<laughs> Amına koyayım.
Adam, adam alt F4 attı. Aha.
Oyunu oynamak istiyoruz. İzin vermiyor. Arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum. Allah'ım. Gözüm yaşardı.
Atmayın, atmayın ne olur atma.
Gene hemen istek at.
Atma, atma ne olur atma artık yeter.
Neyi merak ediyorum biliyor musun?
Lobideyim, lobideyim, lobiye girdim, girdim.
Acaba
Lobideyim.
adam lobide, adam harbiden lobide. Başlat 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 adam lobide.
Başlat, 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 başlat.
Maç aramayacak şimdi, iyi izle. Arıyor bende.
Arıyor, arıyor, arıyor.
Arıyor.
Vallahi girdik.
Allah'ım. Elim ayağım titriyor şu an.
Vallahi giriyoruz.
Elim ayağım titriyor. Hadi Türkiye'm.
Bastığınız sucuklar. Aha katılım sağlanıyor.
Aha.
2'de 4, 2'de 4. Aha.
2'de 4 bende de. Aha.
Girdik. Girdik.
Allah'ım başlat başlat. Hazır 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 hazır.
Girdik.
Allah'ım hazır.
Ne alıyor? Kim ne alıyor?
Herkes hazır ver. Hiçbir şey alma kanka, gözünü seveyim. Hayır, lobiden ayrılmak istemiyorum. Hazır verdim ama şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Nasıl hazırı şey yapacağım?
Tamam tamam.
Yapma, bozma, sikerim hazırını senin.
Tamam tamam. Aha.
Aha.
3 kişi mi giriyor? 3 kişi başlıyor mu?
Evet evet oh.
Aha.
Oh.